Öncelikle iyi akşamlar. <clears throat> Öncelikle şehitlerimiz, onlara bir vefa borcumuz var. Burada varsak onların sayesinde onlara minnetle saygıyla anıyorum. Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerinde başsağlığı diliyorum. Biz Antalya U19 takımının kampındaydık. Bize bir görev verildi bu maçlık. Buradan da tekrar takımımızın yanına kampa gideceğiz. 19 takımının kampına gideceğiz. Ayrılıyoruz. Takımımız da tatile gidiyor. Şöyle söyleyeyim, <clears throat> 2 günlük bir çalışmamız oldu. Zaten daha önceden aynı yerde çalıştığımız için oyuncularla ilişkimiz iyi. Bu maçlık görev verildi ve bu maçta şöyle bir oyun oynamak istedik. Analiz yaptık. Analizimizde yüksek toplarla, uzun toplarla ve oradan alacakları ikinci toplarla sonuçlara gitmek isteyen bir Hatayspor gördük. Biz de hem onların defansını biraz öne çekip arkadaki boşluklardan yararlanmak ve bundan da yararlandığımıza inanıyorum. Aynı zamanda da ikinci toplar çok önemliydi. İkinci topların hepsini almaya çalıştık. Aldığımıza inanıyorum. İlk oyuna girişimiz çok iyiydi. Tabii ki sonlara doğru takımımız biraz yoruldu. O anda arkadaşlara içeriye haber gönderdiğimde değişikliklere başladım. Böyle. Ya zaten takımla dediğim gibi biz 19 takımımızda buradaki 7-8 tane oyuncu da benim oyuncum. 2 senedir, 2,5 senedir. Onların 7-24 beraber olduk. Dediğim gibi yine aynı tesiste 19 takım ile A takım olduğu için biz aynı zamanda onlarla da A takımla da ilişkilerimiz yakın olduğu için arkadaşlığımız, dostluğumuz oyuncularla vardı. Dediğim gibi yani 2 günlük bir sürede bir şey yapmadık. Sadece maça odaklandık. Maçı kazanmak istedik. Şimdi o bölgeyi boşaltmamak istedik. Dediğim gibi uzun toplarla oynayan Hatayspor'a ve o bölgede daha önce oynadığını biliyordum ben ve ekibim. Biz o bölgede biraz daha agresif, daha defansif bir oyuncunun 6 numarada oynadığı için de şu anda takımda Amartey vardı. Onu tercih ettik. Bana göre görevini, bizim istediklerimizin hepsini çok iyi yaptı. Orayı boşaltmadı. Bu da hem Salih'e hem de Amir'e önde daha özgürlük verdi. Daha rahat oynadılar. Bu şekilde. Öncelikle şunu söyleyeyim. Biz altyapı olarak bütün hocalarımızın hep beraber iç içe, bütün hocalarımızın bu çocuklarda emeği var. Şöyle söyleyeyim. Semih'le de altyapımızın ortak kararı, Mehmet Ekşi hocamız başımızda. Ortak kararımız. Semih mesela 3 seneden beri 19'da küçük yaşta çıkarttık ve 19 takımda 2-3 seneden beri oynadı. Bu sene A takıma gitti. Ama ben bunu çok rahatlıkla söylerim. Bugün çocuklarıma belki şans veremedim maçın atmosferiyle ilgili ama dediğim gibi biz şu aralar Belki Türkiye'de en çok A takım oyuncu veren takımız. Burada aşağıda hala çok iyi oyuncular gelecek. Burada Semih'i ilk 11 oynattık. Semih'i A takıma kazandırdık. Ama buradaki o gelen oyuncularımın hepsi dahil olmak üzere aşağıdan da oyuncularımız inşallah A takımda bir süreç, bunun sürecin sonunda da hepsi Beşiktaş'a hizmet edeceğine ben onlara güveniyorum sonsuz. Onların atmosferini, onların duygularını hepsini bildiğim için. Onlar da Beşiktaş'a kazanacak.